Selamünaleyküm. Bugün sizlerle benim için çok özel ve önemli olan bir konudan bahsedeceğim. Hafızlıktan. Öncelikle Rabbim bu video sayesinde bu videoyu hasbelkader açıp da izleyen kişilerin, ya benim aklımda hiç böyle bir fikir yoktu ama ben de başlayabilirim, ben de hafızlık yapabilirim yahut da ben de ezber yapabilirim demeleri noktasında bizleri vesile eylesin. Veya bir şekilde hafızlık yapmış ama o anlamını anlayamadan sadece zihnine geçirmiş ama bunu yaşantısına dökememiş olan kişilerin bunu anlamalarını ve hayatlarına geçirmelerini Rabbim nasip eylesin inşallah. Neden böyle bir konu tercih ettim? Çünkü YouTube'da, YouTube'u açtığım zaman tavsiye videolarda hep hafızlıkla ilgili videolar çıkmaya başladı önüme. Şu tarz. Üniversitede okuyorum ve hafızlığımı bu şekilde yaptım. Çalışıyorum, hafızlığımı bu şekilde yaptım diye bu beni çok mutlu etti. Çünkü ben liseden sonra hafızlık yaptım. Lisede üniversiteye başörtüsüz olarak gitmeyi kabul etmeyince o zaman bana bazı kişiler şey demişti. Ya bari hafızlık yap. Bari. En azından. O kadar itici, o kadar kötü gelmişti ki bana bu. Böyle bir şey nasıl olabilirdi? Yani bir hafızlık için böyle düşünülmesi çok kötü. Bir de zaten bu şekilde olduğu, bu şekilde söylendiği için ben uzak durmuştum. Artı yapan yakınlarım vardı. Onlarda gördüğüm şey, herkes mutluyken, eğlenirken, işte bir aradayken o hep bir kenarda, bir köşede işte ezberini yapıyor ve bu bitmeyecek. Bitmeyecek çünkü ezber yapmak benim için kolaydı ama onu tutmak, aklında tutmak çok zor olduğunu düşünüyordum. O yüzden ya hayat boyu böyle bir şey nasıl yapılabilir diye düşünüyordum. Ta ki işte biraz önce anlamını anlamak dedim ya, bu yüzden söylüyorum. Ta ki artık dernekte başlayıncaya kadar, yani dernek çalışmalarına başladım. Allah rızası için çalışıyorum. Allah'ın adının yeryüzünde hakim olmasını istiyorum. Ben zaten bu dünyaya niye gelmişim bunu sorguluyorum. Niye geldim? Kulluk yapmak için geldim ve Allah-u Teala beni en çok seven, benim ya bak kulum seni bir yere gönderiyorum ama bu gittiğin yerde ayağına taş şöyle değecek. Ayağına şöyle taş değdiğinde şöyle yaparsan faydalı olur. Bak böyle sıkıntılarla karşılaşacaksın. Bu sıkıntılarda şöyle davranırsan o sıkıntıyı daha hafif atlatırsın. Sabır gücün artar. Bak önünde bir örnek var. O örnek bu kuralların hepsini hayatında uyguladı. Şimdi bu kurallarla ve bu örnekle birlikte seni yeryüzüne uğurluyorum. Burada buna göre davran dediği bu kuralların yapılma hali Yapıyorum da bir şey eksik. Gençsiniz, daha ideolojik yaklaşıyorsunuz. Her şey olması gerektiği gibi yaşanmalı. Bu noktada bir şey eksik. Yaşadığım yaşantımda bir şey eksik. Dedim ki ya ben ne için gelmiştim? Evet, bu kuralları o zaman benim nakşetmem lazım hayatıma. Nasıl nakşetmem lazım? Her bir kuralı ezberlemeli ama bu kuralı sadece ezberleyip de geçmemeliyim. Onu o zaman bilgisayarda hafız olurdu, öyle değil mi? Ya da telefonlarımızda hafız olurdu. Orada da var. Amaç ne? Amaç bunu almak, hayatına uygulamak. Bunu yapayım. O yüzden mealiyle yapayım ve bunu hayatıma geçireyim. Ama bu süreçte işte sormuş olduğumuz kurslar işte hem dernek çalışmaları hem de hafızlığın olamayacağını, bu şekildeki bir takibin onları yoracağını ve böylesine takip bir yapamayacaklarından bahsetmişlerdi. Ben de bunun üzerine kendi kendime yapmaya başladım. Velev ki işte şimdi herkes bu şekilde üniversitede okuyor olsa, İşte evde, iş yerinde çalışıyor da olsa, çocukları da olsa bir yerinden tutmuşlar ve yapıyorlar. Bunları görmek beni çok mutlu ediyor. Hafızlık zaten bu değil mi? Hafız korumak demek değil mi? Orada bize verilen kuralların hepsini ihmalkar davranmadan hayatına geçirmek ve onu her şartta korumak değil miydi? Yani ben alayım, ezberimdekini okumaya başlayayım, faiz ayetlerini okuyayım böyle, sonra kalkayım, bankaya gideyim ve bankadan faizle iş yapayım. Yahut da Kur'an-ı Kerim'de en çok bahsedilen cihat ayetini okuyayım. Ama aynı zamanda İslam'ın kendi evimin sınırlarının içerisinde yaşanabileceğini düşüneyim. Böyle bir şey olamaz. Bu değil de hafızlık. Öyle değil mi? O yüzden ben bu tarz videoları gördüğümde hayatın içerisinde devam edebilecek olduğunu görüyorum. Bu böyle insanların sayısının arttığını görmek de beni çok mutlu ediyor. Çünkü onları gören herkes bunun yapılabilir olduğunu görecek. Bu, bu videoyu izleyen kişi her kimse, eğer Kur'an-ı Kerim'i okumak noktasında sıkıntıları varsa, yani öğrendiniz ama ne zaman öğrendiniz? Çocukken öğrendiniz. Onun üzerine bir okunmasını güzelleştirmek adına bir çaba içerisine girmediniz. Şu anda da Kur'an-ı Kerim düzenli olarak her gün okuyamıyorsunuz ve Ramazan'dan Ramazan'a okuyorsunuz. Veya birisi bir cüz verirse okuyorsunuz. Belki cumaları bir Yasin Tebareke, onları da zaten artık daha kolay okuyorsunuz. Bu şekilde. Ne olursunuz Kur'an-ı Kerim okuyuşunuzu düzeltmek için bir çaba içerisine girin. Akademik kariyerinizle ilgili çaba sarf edip gece gündüz uykusuz kalabiliyoruz. Kur'an-ı Kerim noktasında neden bu isteği duyamıyoruz? Eğer Kur'an-ı Kerim okunmasıyla alakalı bir sıkıntımız yoksa bir yerlerden başlayabiliriz. Nereden başlarız? Önce namaz sureleri mi var ezberimizde? Onların anlamlarını öğrenerek namazlarımızı kaliteli hale getirebiliriz.
O zaman ocaktaki yemeği, birbirleriyle kavga eden çocukları düşünmek yerine oradaki surelerin anlamlarını düşünürken onları zaten duyamayız. Böylelikle namazımızın kalitesi artar. Bunun dışında ne yaparız? Bir süre sonra artırmaya başlarız ezberlerimizi. Canımız çok sıkıldı. Süreç zarfında şey istiyoruz. Duha ve İnşirah surelerini ezberleriz. Onların anlamları o kadar güzel gelir ki bize. Dünyalık her şeyi kenara atabiliriz mesela onların anlamını okuduğumuz zaman. Ve önce bunları ezberleriz. Bunları hayatımıza geçiririz. Sonrasında tefekkürle ilgili olan ayet-i kerimeleri ezberlersiniz belki. Ya da sure sure gitmek istersiniz ve kısa surelerden devam etmek istersiniz belki. Ama ne kadar varsa aklımızda o kadar yükseleceğimizi bilerek gösteririz bu çabayı. Peygamber Efendimiz demiyor mu? Cennete gittiğimizde oku ve yüksel denecek ve kul aklında, kalbinde ne kadar Kur'an-ı Kerim varsa ayet ve ne kadar onlarla hemhal olmuşsa o kadar yükselecek. Ya biz burada, bu dünyada arabamızın bir model üstünü, evimizin bir model üstünü istiyoruz. Ama cennetle ilgili böyle hayallerimiz, böyle dualarımız yok. Öyle değil mi? Cennette de en güzeli olsun için uğraşalım şimdiden. Veya sıkıntıya düştüğümüzde yine Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinden sıkıntıya düştüğümüzde siz istemez misiniz? Size birisi çıksın gelsin ve o sıkıntılı anınızda kurtarsın ya da o durumunuzu kolaylıkla atlatmayı nasip eylesin. İşte kıyamet gününde hesap vaktinde de o Kur'an bizi gelecek ve o şekilde kurtaracak. Bunları bilerek ne için yaratıldıysak onun için çabalama gayretinde olalım. Allah Teala hepimize kendi kurallarıyla hayatımızı yaşamamızı, o kurallara göre hüküm verebilmeyi, Rabbim ben senin şu ayetinden sonra şunu vazgeçtim, şundan vazgeçtim, şunu düzelttim, şu hareketimi diyen kullarından olabilmeyi ve bu şekilde Allah'ı hatırlatan kullardan olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Ferasetimizi artırsın. Bu noktada eğer böyle bir karar verirsek önümüzü açsın, sıkıntılarımızı gidersin, tekrarlarımızı yapmak noktasında heveslendirsin bizleri. Bizden geçti diye düşünmeyelim. Yani etrafımda o kadar çok keşke işte çoluğumu çocuğumu hafız yapsaydım diye düşünen kişi var ki siz de olabilirsiniz. Siz de ucundan kıyısından bir şeyleri ezberlemeye başlayarak, tekrarlarınızı yaparak bir yerlere gelebilirsiniz. Aklınızda biriktirdiğiniz, hani atasözümüz vardır ya, damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur inşallah. Ne zamana kadar devam edeceğiz? Ölene kadar. Ölene şimdi başlasak ne zaman öleceğimizi biliyor muyuz? Hayır. Ama şu an bunun niyetini alıp bir saniye sonra bile ölsek Allah-u Teala bizi o niyetimize göre haşredecektir inşallah. Ama biz o son nefesimizi verinceye kadar Allah-u Teala'nın bize göndermiş olduğu o mektubu, o kuralları, o kullanım kılavuzumuzu okuyalım. Hafızlığın başı aşk, ortası aşk, sonu aşktır. Aşkı yaşamanız duasıyla. Allah'a emanet olun.